Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir patlıcan yemeği ile karşınızdayım. Oldukça lezzetli ve güzel bir yemek tarifi. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde yapmaya geçelim. dört adet patlıcanımız var. Patlıcanımız hafif tombul olanlardan seçersek bu tarif için daha uygun olacaktır arkadaşlar. Patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyuyoruz. Soyduğumuz patlıcanlarımızı iki parmak genişliğinde halka halka kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bütün patlıcanlarımızı kestikten sonra üzerine biraz tuz döküyoruz ve üzerine geçecek suyla hafif bir ağırlık koyarak bir yirmi dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. Dinlenmiş olan patlıcanlarımızı kağıt havlu serdiğimiz tabağımızın içerisine alalım ve suyunu iyice kurutalım. Hemen tavamızın içerisinde kızgın olan yağımızın içerisine alalım. Ve patlıcanlarımızın kızarmasını bekleyelim. Kızarmış olan patlıcanlarımızı yine kağıt havlu serdiğimiz tabağımızın içerisine alalım. Kızarmaları da videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce kızartalım. Ve bu aşama patlıcanlarımız bitene kadar devam edelim. Patlıcanlarımızın hepsini kızarttıktan sonra tavamızın içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Üzerine iki yüz gram kadar kıymamızı ekleyelim. Kıymamızın rengi dönene kadar kavuralım. Rengi dönen kıymamızın içerisine Bir tatlı kaşığı kadar tuzunu ekleyelim. Ve daha sonra bir adet kuru soğanımızı ekleyerek bir beş dakika kavuralım. Soğanımızı kavrulduktan sonra içerisine bir tane kırmızı ve bir tane de yeşil biberimizi de koyup tekrar bir iki üç dakika kavuralım. iki yüz gram kadar kıymayla inanın altı kişilik bir yemek rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten çok bereketli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzerine bir diş sarımsağımız vardı. Onu da minik minik doğramıştık. Onu da ekleyelim. Ve bir tatlı kaşığı tepelemede salçamızı ekleyelim. Ve salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Güzelce kavrulan salçamızın üzerine baharatlarımızı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Ve olmazsa olmazım arkadaşlar, gerçekten çok lezzet veren top kekiğim var. Onu da elimizle ufalayarak içerisine alalım. En son doğradığım bir adet domatesim var. Onu da ekliyorum. Ve iki üç dakika bu şekilde de kavrulduktan sonra iç harcımız hazır olacaktır. Bu aşamalara dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü aşamalar gerçekten yemeğimizin e, tadını e, veren aşamalar. İç harcım hazır. En son üzerine bir tutam daha doğranmış maydanozumuzu ekledikten sonra hemen diğer aşamamıza geçebiliriz. Hemen borcamımızın içerisine kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı sırayla dizelim.
Hepsini güzelce dizdikten sonra üzerine hafif bir tuzlayalım. Patlıcanlarımız tuzsuz kalmasın. İç harcımıza da kullandığımız için diğer aşamalarda artık tuz eklemeyeceğiz. Bir çatal yardımıyla hafif patlıcanlarımızın iç kısmından birazcık bastıralım. Ve bu şekilde bütün patlıcanlarımızın içini biraz ezdikten sonra hemen iç harcımızdan patlıcanlarımızın içerisine koyalım. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz arkadaşlar, küçük bir yorum da bekliyorum sizden. Bir emoji olur. Nereden izlediğinizi de yazarsanız nereden izlediğinizi öğrenmiş olurum. Üzerine küçük dilimlerle doğradığım domateslerimizden ekleyelim. Bu da kıymamızın yanmasını engellemek için arkadaşlar. Domateslerimizin hepsini üzerine koyduktan sonra küçük dilimlerde biberlerimizi de üzerine koyalım. Tüm biberlerimizi de koyduktan sonra hemen aynı tava içerisinde arkadaşlar bir bardak kaynar suyumuzu koyalım. Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar salçayı suyumuzun içerisinde eritelim. Çok seyrek bir su olsun çünkü iç harcımıza da salça kullandığımız için e, salçamız e, az olsun bu aşamada. Hazırladığımız salçalı suyumuzu da yemeğimizin üzerine dökelim. yüz doksan derecelik fırında on beş dakika pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Yanına da güzel bir pilav. İnanın çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yumuşacık olan patlıcanımızı ve içindeki harcıyla beraber servis edelim arkadaşlar. Bu şekilde yemeğimiz hazır. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle yakından da bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten lokum gibi çok lezzetli. E, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. E, başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.